Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bayağıdır biliyor... Kızım dur. <laughs> Yumim. Yumicim. Hadi git. Kabloyu görünce tahrik oldu arkadaşlar. Normalde kucağımda uyuyordu. Dedim girsin benimle beraber video. Arkadaşlar bayağıdır bunun muhabbeti dönüyor. Yeni gelen eşyalar çok kötü. Eşyalar bu oyunu bitirdi. Artık bu oyun oynanmaz bir hale geldi. Oyunun oynanacak hiçbir tarafı kalmadı. Herkes birbirine tek atıyor vesaire. Bu tarz muhabbetleri çok fazla duyuyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir gameplay videosu olmayacak. Eşyaları burada açıp tek tek analiz etmeyeceğim. Ee, bunu Twitch yayınında yapmıştım. Ee, Twitch yayınına gelenler zaten analizlerde neler anlattığımı, işte fikirlerimi az çok biliyorlardır. Ama burada sadece şuna değinmek istiyorum. Çok fazla yorum geldi. Bu oyun artık oynanmaz, bitmiş diye. Ben LoL'ün defaten e, insanlar yüzünden, kitle yüzünden bırakılacak bir oyun olduğunu zaten size sürekli söylemiştim. Şu anda da arkadaşlar e, bütün samimiyetimle, bütün içtenliğimle ne düşünüyorsam size bunu aktaracağım. Kötüyse kötü, iyiyse iyi. Bunların hepsini tek tek söyleyeceğim. Bir nevi bu bir aslında sohbet tadında konuşma videosu olacak. Bunu söyleyebilirim. Şimdi ben başlıklar halinde e, sizler için sıraladım. Gelen yorumların hepsini okuyorum biliyorsunuz zaten. Yorumlarda da yazdığınız her şeyi, şikayetlerinizin hepsini okudum. Arkadaşlar şöyle düşünmek lazım. Şu an güncel olarak LoL oynayan kitleyi bir gözünüzün önünde canlandırın. Ben de buna dahilim. Şu an sen izleyen kişi olarak sen de buna dahilsin. Arkadaşın da, okuldaki e, sınıf arkadaşın, sıra arkadaşın, üniversitedeki arkadaşın, iş arkadaşın, hepimiz arkadaşlar bu on üç on dört yaş kitlesinden işte otuz yaşına kadar olan, belki daha üstüne çıkan bir skalada biz birbirimizi tükettik. Bunu bir ilişki gibi düşünün. Biz gerçekten birbirimizi tükettik. Biz oyun içinde birbirimize küfür ettik. Biz oyun içerisinde birbirimizin farmını çaldık. Biz oyun içerisinde bir daha bu lane'e gank atarsan fitlerim diyerek birbirimizi tükettik. Bu yeni gelen eşyaların arkadaşlar bir sebebi var. Ee, Wild Rift geleceği için biliyorsunuz, Wild Rift başlayacağı için şu anda Wild Rift'ten insanların buraya, yani telefon oyunundan bilgisayar oyununa geçme potansiyelleri çok yüksek ve Riot'un oyunu birazcık daha anlaşılır hale getirmesi gerekiyordu. Ben zaten bunu yayında anlatmıştım. Orman kayıtlarının kalkmasının sebebi buydu. Aynı zamanda oyun içerisindeki tavsiye edilen eşyaların ve bir eşyayı seçtikten sonra akabinde size tavsiye ettiği eşyaların her şeyin daha belirgin olmasının bence en büyük sebebi bu. Bunun artısı ne? Bizim kadar yıpranmamış insanlar aramıza katılacak. Bu kadar sinirli olmayan insanlar aramıza katılacak. Mesela şöyle düşünün. Ee, İstanbul'a yeni göç etmiş bir insan İstanbul trafiğindeki stresi bilmediği için İstanbul trafiğinde e, bir ay, iki ay, üç ay stressiz bir şekilde trafikte geçinebilir. Ama üç ay, dört ay sonra trafikteki stres artık ona da empoze ettiği için, hücrelerinde artık o stresi hissettiği için o da İstanbul trafiğindeki gibi e, hareket etmeye başlar. O da insanlara kızmaya başlar. Bizim bu dakikadan sonra yapmamız gereken toksikliği bırakmak. Çünkü yeni insanlar gerçekten aramıza katılacak. Belli başlı bırakan insanlar olacak. Oyunu daha iyi bir yere getirebiliriz. En azından ben kendim için bunu düşünüyorum arkadaşlar. Size de aynısını tavsiye ederim. Ne kadar az toksiklik olursa, bu yeni gelen kitleyi yıpratmazsak sezon beş, altı, yedideki tadı bence tekrardan oyundan alabiliriz diye düşünüyorum.
İki. Arkadaşlar herkesin bir şikayeti var. Ya bu şampiyon tek atıyor, şu şampiyon şöyle olmuş. Ulan artık bu oyun oynanılabilir bir halden çıkmış. Kha'Zix tek atıyor, Master Yi ölmüyor. Bir şey fark ettiniz mi? Kha'Zix oynuyorsun O P. Master Yi oynuyorsun O P. Hecarim oynuyorsun O P. Fiora oynuyorsun O P. Benim gördüğüm şu anda birçok karakter O P. Pantheon oyundan düşüyor diye Pantheon fanları sürekli olarak triggerlanıyordu. Pantheon'a buff gelsin diyordu. Pantheon'un W'su tek atıyor ama onlar da şu anda baktığınız zaman oyun kötü diyorlar. Abi geri düşen metada, late game'de oyunda yeri olmayan, şu anda oyunda oynanılamayan ama bu eşyalarla oyuna tekrardan dönmüş olan birçok şampiyon var. Bunu fark ettiniz mi? Yeniliklere bu kadar kapalı olmamak lazım. Bence gayet güzel oldu. Ben yeniliklere çok açığım mesela bu konuda. Bunların arkadaşlar birçok insan için yapıldığını, e, Riot'un bunları düşünerek yaptığını farkındayım. Bence güzel olmuş. Pantheon gibi late game'de düşen bir karakter bile şu anda late game'de oyuna tutunabiliyorsa arkadaşlar, bence e, bu herkes için yapılmış, herkesi düşünerek yapılmış bir güncellemedir diye düşünüyorum. Üçüncü maddeye gelecek olursak arkadaşlar, ben bu güncellemeyi ilk duyduğum zaman şöyle bir şey demiştim. Dedim ki ya Riot dedim benim üçlü kuvvetle Draktharr'ı aynı anda çıkmama nasıl karışabilir? Beni dedim kısıtlayamaz. Ben eşya konusunda özgür olmalıyım dedim. Ama sonra oyunun içerisine girdikten sonra şunu fark ettim. Draktharr'ın verdiği özellikler diğer eşyalarla birleştirdiğinde gerçekten muazzam. Baktığın zaman diğer tarafta Draktharr değil diğer suikastçı eşyasını aldığın zaman o da muazzam. A P kasmak istesen A P olarak mitik çıkacağın bir eşya, o da muazzam. Aslında sana çok yönlü build eski yamada değil şu anki yamada sağlanıyor. İstersen diyor zırh deşmeye git, istersen cooldown kas, bekleme süresi git. İstersen diğer taraftan büyü nüfuzuna gidebiliyorsun ya da büyü kasabiliyorsun. Yetenek gücü o kadar çok yönlü ki aslında biz bu yamaya kadar kısıtlanmışız zaten arkadaşlar. Bu yamadan itibaren kısıtlanmamız ortadan kalktı. Özgürlüğümüz daha yeni başlıyor. Neden diyeceksiniz? Shaco main'ler, Kha'Zix main'ler, hayatınızda hiç kritik kastınız mı? Shaco'nun en büyük derdi ne? Kritik kasmak. Ama kritik kasmak çok pahalı olduğu için kasamazdık. Zırh deşme kasardık. Şu an hepsini birlikte yapabiliyoruz. Diğer taraftan baktığında bir A D carry'e zırh deşme kasabiliyor muyduk? Bir A D carry'e lifesteal alıp ya da üzerine Sterak tarzı bir eşya çıkabiliyor muyduk? Ya da bir A P C'ye, mid lane'deki bir karaktere full build olduğumuzda üç bin canı geçebiliyor muyduk A P kasarken? Şu anda tüm bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Aslında önü çok açık yani, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Diğer bir sorunsal ki benim en çok sevdiğim, yani en çok beni mutlu eden sorunsallardan bir tanesi. Abi orman eşyaları kalktı ya. Ya benim neden seksen A P veriyordu ki orman eşyam? Ya da benim neden altmış A D veriyordu ki zırh deşme kasmak yerine ben altmış A D veren yüzde on bekleme süresi veren orman eşyasını çıkmak zorundaydım. Bunlar bizi boğmuyor muydu? Her maçın sonunda çok para kastık zaten, daha çok tek atalım diye orman eşyasını satıp yerine başka bir eşya almıyor muyduk?
Shaco oynarken orman eşyasını satmakla ya da Hecarim oynarken Koro metasını biliyorsunuz getirmiştim, videosunu çekmiştim. Ee, orman eşyasını çıkmak yerine üçlü kuvvete rushlamak ne kadar O P'ydi. Ya da örnek vermek gerekirse West'te yüzde seksen win rate'le Challenger'a kasmış Kha'Zix gibi orman eşyasını bitirmek yerine avcı tılsımı üzerimizdeyken Draktharr'a ilk eşya olarak rushlamanın ne kadar O P olduğunu hatırlamadınız mı? Şu anda elimizde bu var. Orman eşyasına çıkmayabiliyorsun. Ormancılar kendinize gelin. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben mesela e, sezon arası döneme girdiğimizden beri LoL'e günlük mesela örnek veriyorum girerken herhangi bir heyecan hissetmiyordum. Video çekeceğim zaman oyuna giriyordum. Video anındayken oynarken ya da arkadaşımla girdiğimde sohbet muhabbet ederken eğleniyordum, gülüyordum. Şu anda oyuna giriyorum, bir şeyler okuyorum, ne bileyim antrenman modunu açıyorum, yeni yeni şeyler deniyorum. Bir heyecan var içimde. Çünkü oynadığım zaten halihazırda bildiğim bütün şampiyonlarına hakim olduğum bir oyunda eşya olarak yenilik var. Evet, büyük bir yenilik. Gelmiş geçmiş en büyük patch olabilir. Çok büyük. Normalde bir eşya iki eşya giderdi. Şu an bayağı bir eşya gitti. Yerine de bayağı bir eşya geldi ve büyük bir değişiklik var. Ama yeni şeyler keşfetmek size heyecanlandırmıyor mu? Beni çok heyecanlandırıyor mesela yeni şeyler keşfetmek. Bu yüzden bunları da düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben oyuna şu anda tekrardan girerken ben bu oyunu yani yıllardır oynamama rağmen sezon ikinin sonunda başladım. Sezon üçte başladım. Yani sezon on bire giriyoruz şu anda arkadaşlar. sekiz yıldır ben bu oyunu oynuyorum. sekiz senenin sonunda bu oyun beni hala daha heyecanlandırabiliyorsa bence güzel bir yenilik olmuş. Güzel bir güncelleme olmuş. Bunu da düşünmek lazım. Dediğim gibi arkadaşlar ben P B E'de ilk girdiğimde, denediğimde, test ettiğimde çok ön yargılıydım. Belli başlı karakterler çok O P gözükmüştü. Ondan sonra eşyaların bu denli değişmesi kötüydü. Herkes birbirine tek atıyordu. Neyin ne olduğu belli değildi. Kaos ortamıydı. Ama şu an oynadıkça şunu fark ediyorum. Oynadığım her karakterden aldığım haz en az iki katına, üç katına çıkmış. Oynamaktan keyif almadığım Ekko'yu bile şu anda oynamak istiyorum. Çünkü ultisinin cooldown'u yirmi saniyeye düşebiliyor arkadaşlar. Bunu söyledim. Ee, gidip deneyebilirsiniz. Siz de araştırabilirsiniz. Hepsinin videosunu tek tek çekeceğim. Bence çok güzel bir sezon bizi bekliyor. Çok güzel olacak. En azından yeni insanların gelmeyecek olması bile beni heyecanlandırıyor arkadaşlar. Çünkü oyun birazcık daha anlaşılabilir olmuş. Umarım her şey güzel olur. Dediğim gibi ön yargılarınızı bir kenara bırakın. Oynayın. Çünkü şunu unutmayın. Sojin ilk geldiğinde hepimiz sinirlenmiştik. Böyle eşya mı olur? Çok O P. Jax çıktığı zaman durdurulamıyor demiştik. Sojin gittiğinde de aynı şekilde hepimiz üzülmüştük. Zamanında Deadfire Grasp, e, ölümün ateşi miydi? Ölümün pençesi mi neydi? O eşyayı hatırlayanlar bilirler arkadaşlar Türkçesi. O gittiğinde ne kadar üzülmüştük ama varken ne kadar küfür ediyorduk. Bunları hatırlayın. Şu anda da aynı durum söz konusu. Giden eşyalara üzüldük. Yeni gelenleri de şu an bizi bir o kadar çok sevindiriyor. En azından kendi adıma konuşuyorum. Oynadıkça, keyif aldıkça sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Oyun bence güzel olmuş. Yeniliklere hiçbir zaman kapalı olmayın. Önyargılı yaklaşmayın. Oyun bitti tarzındaki yorumlarınızı görüyorum ama farklı hero'ları oynamayı deneyin. Aldığınız keyif ne kadar has safhalara çıktığını siz de fark edeceksiniz. Einstein'ın bir sözü var. İnsanlardaki önyargıyı parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur diye. Önyargınızı kırın. Çok muhteşem bir sezon bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bu sohbet videosuydu ama bugün saat tam beşte arkadaşlar gameplay videosu geliyor. Çok fena bir şaka videosu sizleri bekliyor. Bir şey diyeceğim. Bu arada saat altı. Hani like atmazsan ayıp edersin. Hoşçakal.
I like bitch, you is your mess, ayy.
Look at me, fuck on me, yeah. Look at me, look at me, look at me, yeah. Fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah.